Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight 3'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edelim. Fail. Değişik bir isimmiş. Savaş. Kanama özelliği çok iyi ya. Okudum. Kayda girmeden arkadaşlar bir markete baktıydım. Markette kanama özelliği gördüm. Dedim kanama kanama nedir dedim. Okudum, çok güzel bir özellikmiş. 3 saniye boyunca adamın canını indiriyor yavaş bir şekilde. Gerçekten ben çok beğendim. Daha şimdi kullanmıyorum. Bakın adama kanama verdi bak. Canı gitti bak kendi kendine. Ama düşükmüş, 3 saniye az. Daha fazla olsaydı güzel olurmuş. Oo, yeni ceket geldi. Ekipmana gidelim. Hanedanlık gelişmiş. Gölge mangası görevini tamamla. Zamanı ya, bunları okumayacağım arkadaşlar. Siz okursunuz, anlarsınız. Ben böyle bir bekleyeyim şöyle. Siz durdurur bakarsınız. Daha sonra diyelim. Bunların da özelliği yokmuş bakın. 3 saniye boyunca düşmanın senin saldırı hasarının %50'sine eşit can kaybetmesini sağlar, %15 şansla. Gerçekten çok beğendim. Bu ne? Talep et diyoruz. Nadir anahtar. Nadir anahtar ne oluyor? Neyin anahtarı? He. Böyle kutular var. Görevleri yaptıkça güzelmiş aslında. Oh, şu efsanevi sandık diyor. Çok güzel şeyler vardır kesin içinde.
Bakın buradan aldım kanamayı. Bu ne? Şeyin altında. Maraton puanlarını kazanmak için günün bonusunu elde et. Günün boss'u. Günün bonusu demişim. Pardon arkadaşlar, günün boss'uymuş. <laughs> Günün boss'uyla dövüş kazanmak 1 puandır. Bunda ne veriyor? Bunlar ne? Şu kartlar. Rastgele kart. Efsane. Çok güzel arkadaşlar. Çok karlı. Bu neymiş? Aralık maratonu. Kolay standart bir görev. Normal standart bir görev. Zor standart bir gölge bileti. Etkinlik görevi. Ha, bu da öyle bir şey ama bu biraz daha ötekinden daha iyi şeyler vermiyor. Gene güzel maratonlar. Gene burada bir şey oluyor. Bir şey talep edemiyorsun. Burada ne var? Burada ne diyor? Ne yapmamızı istiyor buradan? Neyse, anlayamadım. Zor diyor ikinci yer. Hadi dövüşelim. Bekçi. Aynı silah benzeri var. Oo, kafasına yedi. Kanamaya gidecek. Oo, ikimiz de aynı anda yaptık. Oo, ikimiz de aynı anda. Aa, silahlar gitti. Nasıl olacak? Oha, bu güçlüymüş. Oydi. Nasıl yenildik la? Silahlar gidince bu bir ulti açtı sanki. Onun silahı daha çok hasar veriyor.
Yenileceğiz mi lan? Yenildik. Maalesef galiba. Hemen pes etmek yok. Hadi. Hadi. Hadi alacak mıyız? İşte bu be. Bu sizin için de arkadaşlar. Çok güzel. Çabuk o kendine gelmeden gidelim. Kamp boş. Gizmo muhtemelen bunları okumayacağım ya. Zaman kaybı. Bu görevde de bir şey diyor ama biz anlayamadık. Nu yeni kask. Bu kask gene geldi. Bu kask özel bir kask galiba. Öyle hatırlıyorum. 3 seviye olunca bunu alacağız. Bu da bayağı bir güçlüymüş. 181 vuruyor. Çılgın diyor. Nasıl yapacağız şimdi? Çılgın. Çılgın. Çılgın zor demek mi? Çılgın herhalde çok zor. Bilmiyorum. Şimdi çılgın kolay mı, çılgın zor mu onu bilemiyorum. Bir önceki round zor olduğuna göre bu daha zordur. Bu nasıl mantık? Ha, bu Shadow Fight 2'de vardı mantığı. Adama vurdukça puan kazanıyorsun. Eski kurt. Özel güç kullanalım. Ha, maç bitmiş.
Şimdilik bunu çılgının düşmüş müdür? Gene çılgın ya. Çılgın zor mu kolay mı? Bu ne? Yükselt diyor. Bu ne? Mavi gölge enerjisi. Kartların gölge enerjisini kazan. Bununla bunları yükselt. Bununla bunları yükseltip anladım. Yükseltelim bakalım. Bakalım. Aa, tamam, zora düştü. Demek ki çılgın zor demek. Zordan yukarı. Anladım ben. Yani ben temsilci. Bu mu zor. Hadi güçlendirdik de geldik. Silahların düşmesi büyük bir avantaj bizim için arkadaşlar. Of. İşte bu kadar. Büyük olsun ya. Of kafasına. Çok güzel aldık. Bunu deneyimli askerin miğferi. Acaba oyun mantığı şöyle bir şey mi? Deneyimli asker diyor ya. Yani yendiğin adamın zırhını ve yani öz güçlerini mi alıyorsun? Öyle bir mantığı var mı acaba oyunun? Yani varsa güzel yani, gideriz boss'u öldürürüz. Boss setini çekeriz elimize. Öyle çok iyi olur.
Almak için abone ol diyor. Tekrar zor diyor. Şahin geçidine kestirmeden gidip Gizmo'yu yakalayacağız. Hiç arbalet ile ateş ettin mi? Ha, bize şimdi arbalet mi verecek? Arbalette silah yerine mi koyacağız? Ben yakın dövüş alırım ya, arbalet kullanmam. Saldırı tuşu yok. Ateş etmek için yıldız herhalde. Oğlum kıza niye vuruyorsun? Ha, beni alt diyor. Bu Jun bize çok yardım ediyor herhalde. Yani bize orayı gösteriyor. Arbaleti kullanmayı gösteriyor. Herhalde Jun bir friend. Bizim o arkadaşın friend'i. Hemen ikinci roundumuza geçelim. Kazandın. Ne oldu ya, ikinci round yokmuş. İyi, ikinci round yoksa iyi. Aa, bize arbaleti verdi. Bunu temel miğfer. Güzelmiş. Şimdi bu arbalet silah yerine mi koyacağız? Hani yok. Verdi, vermedi mi? Zırhlarda. Şu ne? Aa, burada. Anladım. Yani hem arbaleti kullanırken hem de silah kullanabiliyoruz. Güzelmiş bu ne? Koleksiyonlar. Ödül talep et. Aa, para verdi bize. Bunun mantığı ne şimdi hemen anlamaya çalışayım. Hemen bir yerde anlatan bir şey yok mu? Kırmızılarda ne var? Şunlar ne lan, simgeler? Çiçek. Bu ne bu? Kılıç gibi, ok gibi değişik bir şeymiş lan bu. Taç var gibi. Bu çiçek. Bu da arı gibi bir şey.
Bunlar ne lan? Ya bunlar da özel güç. Arkadaşlar ben bunun bir mantığını anlayıp geleyim. Arkadaşlar mantığı anladım. Mantık şu şekilmiş. Biraz YouTube'dan araştırdım. Bunları kazanınca bu atıyorum bunun 4'ünü kazandın şimdi. Sana bu kenarda yazan parayı işte bir de gölge parası mı, gölge manası mı ne bu? Gölge enerjisini veriyor. İşte kırmızı setlerin çok mantığını anlamadım. Kırmızı setler bize gözükmüyor. Bu altın efsanevi oluyor herhalde. Bu altın elmas da veriyor bak şu kırmızı taştan arkadaşlar. Mücevher. Bu zor kazanılıyor herhalde bu mücevher anladığım kadarıyla. Mantığı güzelmiş aslında. Böyle bir altın set çekeceksin. Kenardakileri de cebe indireceksin. Güzel, çok güzel. Kırmızı setlere çok bakmadım. Onlara da bir bakacağım videodan sonra, anlayacağım. Oyun çok kapsamlı olduğu için. Ama çok yok altın set. 3 tane var. İşte turuncularda işte destansı oluyor herhalde. Bunlarda da 3 tane var. Maviler sıradan oluyor herhalde. Bakayım nadir. Nadirmiş arkadaşlar. İşte hepsinde 3'er tane herhalde. Bakayım. Bu ne o? Kemerli göğüslük. Niye soru işareti? Allah anlayamadım. Neyse çok takılmayalım buraya. Biz savaşımıza geçelim derken çılgın diyor. Paramız var. Şuradan bir şeyler almaya çalışalım. 23.000 istiyor galiba. Aynen. 3088 paramız yok. Şu miğferin güçlendirmesini alalım. Çok güzel oldu.
Kutu açmak istemiyorum. Elmas zor kazanılıyor. Belki ileride çok işime yarar elmas. Altın da almak istemiyorum şimdi. Bence çok karsız abi, baksana. 100 taş veriyorsun. 100 mücevher veriyorsun. 2500 alıyorsun. Bize %30 karlı diyor. Baksana çok kötü. 150 taş 11 lira. 11 lira güzelmiş aslında. Güzelmiş, neyse. Baksana 400 taşa 11.000 altın veriyor. Bir de %50 kar diyor. Bence bunlar yanlış. Bence altın alınmaz. Mücevher sanat al. Bunu anlayamadım lan. Bonus kartları reklam olmalı. He, anladım. Kesinlikle anlamadım. Zor diyor lan. Kaskı güçlendirdiğimiz için mi? İyi. Gizmo. Aa, Gizmo boss galiba. Çünkü boss'a yaklaştık. Son her seviye atlamaya yaklaştığımızda boss'la dövüşüyoruz. Onu da araştırırken gördüm. Sonunda. Burada senin beklerken eğlenmekten falan yoruldum. Ah, bu yerin en iyi yanı ne biliyor musun? Aman çıkamayacağım ya. Artık zengin bir adamsın. Seni çıplak elinle öldürebilirim. Güzelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gizmo abi bize atıp tuttu. Şimdi onu yeneceğiz. Aa, bakın eski dost boss yazıyor orada bakın. Boss'muş. Gizmo. Cidden mi? Oy. Bu ne lan? Oha, neler yaptı bu? Ha, zaten diyordu seni çıplak ellerimle öldürebilirim diye. Gene tuttu ya. Abicim biz bunu nasıl yenelim? Bakın özellik özellik yapıyor.
Acaba bunu bir durdurmanın yolu var mı? Baksana abi, adam bayıltıyor bizi. Yok abi, biz bunu şu an yenemeyiz. Baksana da silahımız hasar vermiyor. Biz silahımızı güçlendirelim. Gölge enerjimiz, gölge manası mı? Seni hiç sevmemiştim. Onunla bir silahımızı yükseltelim. Baksana abi, adam tekme mekme atıyor. Bitti, hadi gidelim. Üçüncü round mu? Üçüncü round ne alakalı? Hadi iki round değil mi? Neyse anlamadım, bu el üçüncü roundmuş. Aga tutturamadık. Ay özel güç kullanmadık ya. O ekran siyah olunca iki tane özel güç kullanabildik. Yapma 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 ya. Ya kafamıza vuruyor ya. Kaskımı güçlendirilmesek gideceğiz. Gölge manası benim. Haydi. İşimiz zor. Sen hep benden daha iyiydin ve bu benim sinirimi bozuyordu. Ama artık Serge gölge mangasında bir numara ben olduğumu görme şansım var. Bir numara olduğumu ben gösterme. Ha, şimdi gölge paramız varsa şunu silahımızı yükseltek. Yükselt. Çok güzel. Şimdi zor diyor da. Aa bak, bunu yenince abone diyor. Para yeter mi be? Para verilir mi? Abone olmak kaç TL? Bakayım. 3 ayda bir yıllık 400. Güzelmiş. Parası olmasın. Kolay diyor. Hemen girelim.
Arkadaşlar ben sizi sıkmayayım. Direkt boss'u yendiğimiz ana geçelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraştım. Bayağı bir kastım. Birazcık mana elde ettim, yani güç elde ettim. Sonra bir metal iğne diye bir mızrak çıkardım, hemen kayda girdim. Bakalım, iki tane özel güç kullanma şeyi var, çok iyi. Bunların hepsinde bir tane vardı. Çok güzel oldu. Güçlendirebiliyoruz mu? Oo, bayağı istiyor bu. Zırhlanması falan değişti. Biz zırhımıza basalım mı? Biz zırhımıza basalım. Yeterse bir de kalkan basalım. Yani kask. Bakalım, normale düştü.